Sevgili dostlar, merhabalar, hoş geldiniz canlı yayınımıza. Vallahi çok da aslında hoş geldiğinizi düşünmüyorum ben. Bizlerin de biliyorsunuz bayağı bir süredir yayınımız yok. Yaklaşık 4 gün oldu. Yapamıyoruz çünkü yayın yapamıyoruz. Yayın yapacak nefesimiz yok, yayın yapacak gücümüz yok. Tabii çok fazla böyle duyar kasmak amacıyla bir şeyler anlatmaya da çalışmayacağım ama biz şiştik. Her konuda şiştik biz. Sizler de şiştiniz biliyorum. Bu durumda futbol konuşamıyoruz, bu durumda eğlenemiyoruz, bu durumda bir icraat yapamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Sadece elimizden yardım etmek geliyor ki sizler bilirsiniz zaten, hani benim eşim hamile olmasa şu anda ya Manavgat'taydım ya Bodrum'daydım ya da başka bir yerdeydim. Her deprem döneminde ne yaşanıyorsa vatandaşlarımızın yanında olmuş olduğumuz gibi bir şekilde yardım etmeye çalışıyoruz. Çünkü bu bizim vazifemiz. Neden vazifemiz? Çünkü influencer'ız biz. Yani çok sayıda izleniyoruz. İşte bir programımız bazen 35 bin, 40 bin izleniyor. 350 bin, 400 bin izlenen programlarımız var vesaire. Yani bir şey söylediğimiz zaman aklına gelmeyecek olan kişi bile ha evet ya yardım edelim diyor ama bu artık insanlığın son noktası. Yaşadığımız olay artık terörden falan da çıkmış durumda. Yani bütün dünyanın yandığını da söyleyelim. Küresel ısınmayla alakalı bir problemin de olduğu ortada. Tabii ki de alçaklar, şerefsizlerin yapmış olduğu da aşikar gibi gözüküyor ama oralara çok fazla girmeden, bakın ben aslında bu programı şu yüzden yapıyorum. Evet, sorabilirsiniz. Kazandınız mı, ne yaptınız falan. Bazı böyle dünyada sadece belli bir yere odaklanmış olan insanlar şunu diyebilir. Kazandınız mı, ne yaptınız falan. İddaa konusunda tabii, iddaa tahminleri konusunda. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Biz çok kazandık. Çok. Bayağı bir çok kazandık. Öyle böyle değil. Şimdi bunun da sırası mı değil mi bilmiyorum ama çok kazandık. Yani ben misli olarak yüklü önerdiğim bir karşılaşmadan zaten dün bayağı bir kazandık ekranda. Bu 574 birim, 220 birim ne olduğunu biliyorsunuz. Fiyat söyleyemiyoruz. Ama bunları bir şey için kazandık. Onu da söyleyelim. Bunları bir şey için de kazandık. Onları değerlendireceğiz şimdi ve ben 1600 üzerinde katıl butonu destekçime de şunu söyledim. Lütfen yardımcı olalım ki oluyorsunuz. Olanlarınız var zaten biliyorum. Ben de sizin için önemli yerlere eriştim ki gerekirse de gideceğiz zaten oralara. Gerekirse tır da tutacağız bir tane sizle beraber ama bu para toplama işlemleri falan buradan olmuyor. Çünkü çok saçma. Onu yapanları da görüyorum mesela. YouTube'dan para topluyorlar. Sevgili dostlar, YouTube'dan kesinti var. Çok büyük kesinti var. O yüzden bu aldığın parayı falan bekletiyorsun bilmem ne, öyle bir şey olamaz. O yüzden Bu işin en doğru şekli, bunu da ben yapmış olayım ki, çünkü yapacaktım zaten ki kendim STK'mda yapıyorum ama oraya da herhangi bir şey beklemiyorum sizden. Kendim devam ediyorum orada, çevremizden devam ediyorum ama burada farklı bir sistem devam edeceğiz. Doğrudan evi yanan ve oradaki köylülere ulaştık biz. Sevgili kardeşim Mehmet'e ulaştık. Onu da vereceğim birazdan. Telefon numarasını da vereceğim. Lütfen Mehmet Bey'i, Mehmet kardeşimi arayın. Ben konuştum. Gerekenleri bir gün, 1,5 gün içerisinde orada önemli gerekenlerin hepsinin listesini 3 tane köy dolaşacak. Orada yanan ev sayısının ondan fazla olduğunu söylüyorlar. Fotoğrafları falan da geldi bizlere. Sevgili Çağlar Koçan vasıtasıyla ulaştık ve yine bize çok sayıda mesaj gönderen arkadaşımız var. Ya vakıflara göndermeyelim, bakanlıklara göndermeyelim falan diyen çok olduğu için, tepki gösterdiğinizden dolayı doğrudan yardım ihtiyacı olan kardeşlerimize bunları göndereceğiz ve eğer gerekiyorsa da dağıtımı için ben bizzat Manavgat'a gideceğim. Ondan sonra da Marmaris'e de gideceğim. Yine Bodrum'la ilgili de bize ulaşan var. Belediyeden ulaşan var. Gerekirse de Bodrum'a da gideceğim. Gelecek olanlarınız varsa da benimle buluşabilirler. Orada yardımlarımızı dağıtacağız ve ondan sonra işimize bakacağız. Bu kadar basit. Bu yangının küllerini saracağız hep beraber ama çok büyük bir orman yangını olduğunu söyleyelim. Marmaris'in %90'ı, Bodrum'un %60'ı, efendim Muğla'nın belli ilçelerinde, belli köyleri ortadan tamamen kalkmış durumda. İç Anadolu'da öyle, Doğu, Güneydoğu Anadolu'da öyle. Urfa, Diyarbakır tarafı da yine aynı şekilde. Keza İzmir'de de yine aynı şekilde devam ediyor. Yani bu işi bir şekilde halletmeye çalışacağız. Ama benden oturup da işte transfer videosu falan beklemeyin. Ben yapamıyorum. Deprem zamanında da, afet zamanında da, terör zamanında da yapamıyorum ben. Yani sabah 8'lere kadar, 9'lara kadar izlememem gerekiyor ama video izliyorum, ağlıyorum, kahroluyorum. Yani hepimizde böyle bir durum var maalesef. Hayvanlarımıza üzülüyorum, ormanlarımıza üzülüyorum, geleceğimize üzülüyorum, çocuklarımızın geleceğine üzülüyorum falan. Yani yapamıyorum ben. Devam ediyoruz falan. Evet, o gün demiştik ama işte ilk iki gün yangın çıktı. Biz dedik ki kontrol altına alırlar yani. Hani 8 günde sürmez diye düşündük ama bu iş çığırından çıktı. Helikopter yetmiyor, uçak yetmiyor. Tartışmalar devam ediyor. İşte siyasi olarak herkes birbirine bir şeyler söylemeye başlıyor ama <coughs> ormanları düşünenler yok. Evet, böyle de bir yatan kuponumuz vardı. Onu da gösterelim. Bu ucundan yattı ki dün full çekiyorduk. Onu da söyleyelim. Ondan sonra 3-11, Avrupa'sı 4'tür bunun. Kazanan arkadaşlarımız belli bir miktar ayırdılar. Hatta %80'ini 90'ını hatta hepsini ayıranlar var. Ki ben dün kazandım. Çok ciddi bir meblağ kazandım. Hepsini gönderiyorum. Üstüne de kendim de koydum zaten ciddi bir meblağ. Yine gönderiyorum. Bu da Young Boys maçı. Bu da tekli bir beraberlik maçı olarak önermiştik. Bunu da böyle iddiayı sadece dünyada bunların olduğunu düşünerek hareket eden tiplere gösterelim. Sonra sayalım hatta size onları. Ne oldu ne bitti diyenler var ya.
Genk maçı yatmış Cuma günü 30 Temmuz. Spartak Moskova maçı 1.90'dan kazanmış. 1.90 kazanmış. Shamrock Rovers St. Patrick maçı beklediğim gibi geçti. 1-1 dedim, 2-2 ayarında geçmiş olması lazım ya da 3-2 oldu herhalde. Deplasmanın golünü aldık 1.50 civarı. Karlsruhe Darmstadt 2.5 gol üstü 1.70. Avrupa'sı 1.90 bunların. Bunları söyleyelim. Çok kazandık yani ama bunları ayıracağız biz tabii bir tarafa. Degerfors Varbergs maçının 1-1 skorunu söyledim doğrudan. 1-1 bitti maç. 1.72 oranı var. 2-3 golü önerdim sadece. 1.72. Haka maçı iptal oldu. Young Boys Grasshoppers maçında 3 golü oynamayın dedim. Söyledim. Dinleyenler vardır. 3 gole beklenmez 1.36 diye. Maç 0-0 bitti zaten. Ben Grasshoppers'ın golünü aldım. Yatarsam da oradan yatarım dedim. Oradan yattım. 2 tane maçta yattım yani. Düsseldorf Werder Bremen maçında da Düsseldorf'un yenilmezliğini oynayabilirsiniz. Ama ve lakin ev sahibinin 2 golünü 2 orandan önerdim. Önemli olan oydu orada. Yani çok güzel karşılaşmalar geldi. Buradan da çok kazanan var. Beğeni gönderin. Birçok insana ulaşsın. Paylaşın. Videoları paylaşın. İstiyorsanız tabii, istemiyorsanız paylaşmayabilirsiniz. Twitter'dan da takip edin. Evet, ben olaya geleyim. Hemen 7 tane karşılaşmam var. Onları da söyleyeyim. Ondan sonra çok da böyle anlatacak halim yok zaten. Huzurlarınızdan ayrılacağım. Bodrum Belediyesi'nin numarasını vereyim size öncelikli olarak. Orada bir ihtiyaç var çünkü bir arkadaşımız aradı. 0532 418 49 50. Belki siz bulabilirsiniz bu numarayı ama önünüze geldiği için şu anda not alabilirsiniz. Not alın, mutlaka bir açın, bir görüşün. Ne ihtiyaç var? Yani 100 lira, 500 lira, 600 lira ne ihtiyaç varsa gönderebilirsiniz. Ben görüştüm. Şu an itibariyle Bodrum Belediyesi'ndeki ihtiyaçları söyleyeyim. El feneri eksiği var. Onları da tabii söyleyeyim. Bakın not alın. El feneri eksiği var. Baş lambası eksiği var. Konteyner tipi duş eksiği var. Zenginlere sesleniyorum buradan. İşte 25 milyar falan verebilecek olan varsa gönderebilirler ki bizi iş adamları da takip ediyor. Rica ediyorum onlardan. İş adamlarından rica ediyorum. İtfaiye hortumu, şu bağlantılı olan itfaiye hortumları var ya, bunlardan biz de gönderdik ama daha da göndermeye devam edeceğiz. Bir de şu tema olayı devam edin tabii ki de. Her zaman söylüyorum. Ben kendi adıma gönderdiğim 100'dü, üstünü de gönderdim. Öbür ay da üstünü göndereceğim. 500'e kadar göndereceğim. Her ay göndereceğim ben zaten. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Ama ona devam etmeye devam edin arkadaşlar. Bir fidan 10 lira ama iş artık ormandan da çıktı. O yüzden buraya biraz daha dikkat çekmenizde fayda var sevgili dostlar. Tabak çanak da gönderebilirsiniz. O da yokmuş mesela Bodrum Belediyesi'nde. Onu da söyleyelim. Yani ihtiyaç daha fazla varmış. Tişört, atlet, ayakkabı falan göndermenize gerek yok. Bunu yine Manavgat'taki sevgili dostum Demirci Köyü'nden sevgili dostum Mehmet de söyledi.
Mehmet Şafak. Evet, buraya yazdım ismini de. Mehmet Şafak'ı arayabilirsiniz. Bakın ben Mehmet'le konuştum. Mehmet köylü, oranın yerlisi. Evleri yananları falan söyledi ama ayakkabı, tişört çok fazla abi dedi burada. O yüzden hani güvenmiyorsanız da gelip de dağıtabilirsiniz dedi. Dedim öyle bir şey yok. Biz dedim teker teker oraya kargoyla da bir şeyler gönderebiliriz ama çocukların ayağında atlet falan işte bizim ayakkabımız bilmem neyimiz çok gelmeye başladı. Bana gelenleri de gönderiyorum dedi. Beyaz eşya tarzı olabilir. Tabii Mehmet'in numarası bu. Siz de arayın bir lütfen, konuşun Mehmet'le. Yarın beni arayacak. Diyecek ki abi şu köyde şu eksik, çevre köylere de kendisi bakıyor. Şu köyde şu eksik, bu köyde bu eksik diye de söyleyecek. Biz bakın doğrudan yardım yapacağız. Yani araya bir vakıf, bir bilmem kişi falan filan koymayacağız. Çünkü gönderiyoruz gitmiyor, gönderiyoruz gitmiyor. Daha önce de oldu bunlar. Yani gitti mi gitmedi mi bilemiyoruz. Arıyoruz geldi mi bilmiyorum abi, geldi otobüs de işte bir tane tır geldi de içinde sizin malzemeler mi var? Bilmiyoruz. O yüzden ben de buradan bir tır falan da hemen kiralayamayacağıma göre para toplamam lazım onun için. O yüzden doğrudan alacağınız yerin adresini ben size söyleyeyim, göndereceğiniz yerin. Bu adrese göndereceksiniz gönderebiliyorsanız eğer. Bu adrese örnek veriyorum, hepsi buradan girdiniz, bir yangın malzemesi şirketine girdiniz, bilmem nereye girdiniz. Gerçi onlar da fiyatlarını arttırmışlar da bu kadar da şerefsizliğin kol gezdiği bir dönemdeyiz maalesef. Buraya bu adrese istenilenleri gönderebilirsiniz. Ben yarın gece yapacağım yayında asıl ihtiyaçları, belki Mehmet'i canlı yayını da alırım. Asıl ihtiyaçları sizlere aktaracağız tam olarak ama şu an itibariyle gönderebileceklerinizi söylüyorum hemen şu an. Baş lambası gönderebilirsiniz. Mesela ben aldım bundan. El feneri gönderebilirsiniz. El feneri eksiği var orada. Tabak, çanak falan gönderebilirsiniz. Bunlar önemli. Konteyner tarzında barınabilecek bir şey gönderebiliyorsanız gönderebilirsiniz. Bunu işte duş olabilir, oda olabilir. Ev şeklinde yapıyorlar onları biliyorsunuz. Yani 10 bin liraya bile var. Bu şekilde gönderebilirsiniz. İtfaiye hortumu yine aynı şekilde. Yani bu tarz şeyleri şu an itibariyle gönderebilirsiniz. Ama yarından itibaren ki bize söylenen beyaz eşya, koltuk şeklinde şeylerin de gönderilmesi yönünde. Çünkü ondan fazla, belki 15'ten fazla evini kaybeden insanlar da var. Yandı biliyorsunuz. Bakalım duruma göre de ben de gideceğim zaten önümüzdeki hafta itibariyle yangınların durmasını bekliyoruz. Zaten yolları da kesiyorlar. Bunu da konuştuk katıl butonumuzdaki arkadaşlarımızla birlikte. Katıl butonundaki arkadaşlarımız zaten üzerlerine düşeni yapacaklar. Yani ben 1500 kişiyi çoktan ayarladım. Ama siz beni izleyecek olan, bu programı izleyecek olan 8000 kişiye sesleniyorum ben ya da 10.000 kişiye kimse. 10.000 kişinin içerisinde 5.000'i yardımda bulunsa bizim için insanlık adına çok önemlidir. Bizim başımıza da gelebilir bu. Yarın öbür gün sizin de eviniz yanabilir. Yarın öbür gün siz de sokakta kalabilirsiniz. Her şey olabilir. O yüzden mutlaka bu arkadaşlarımıza İnsanlık adına yardımcı olalım sevgili dostlar. Zaten oluyorsunuz. Benim böyle söylediğime bakmayın. Hani böyle duyar kasıyormuş gibi, böyle diğer sosyal medyadaki fenomenler gibi konuştuğumu falan zorla yaptığımı düşünmeyin. Beni 4 yıldır tanıyanlar biliyorlar. En ufak bir şeyde bu tarzda duyarlı olmanın gerektiğini söylüyoruz ve gerekeni de yapmaya çalışacağız. Söylemiş olduğum olaylar bunlar. Mehmet Şafak tekrardan numarası arayın. Atilla abiyle konuştuk. Atilla abi izledik deyin, kendisiyle görüşün. Ve Bodrum Belediyesi'ne de gönderebileceğiniz şeyler var. Bodrum Belediyesi ile alakalı da mesela Mumcular Anadolu Lisesi. Mumcular Anadolu Lisesi'ne gönderebilirsiniz ki Bodrum Belediyesi'ni aradığınızda zaten oraya sizi yönlendirecekler. Şu eksik var, bu eksik var diye söyleyecekler. Lütfen 100 liralık, 300 liralık, 1000 liralık, 2000 liralık, 3000 liralık, 10.000 liralık durumunuz neye müsaitse alışverişinizi yapın. Kargo şirketiyle birlikte gönderin sevgili dostlar. Doğrudan gidecek bakın. Bodrum Belediyesi de güvenilir, bir sıkıntı yok. Ve Mehmet kardeşimizin olduğu yere de Manavgat'ta Demirciler, pardon bakalım, Demirciler köyünde kendisi ve yukarı köylerle birlikte de konuşmuş durumda. Bunları da söyledik. Şimdi tabii bunların üstüne çok fazla detay yapmayacağım. Çok fazla konuşmayacağım. Galatasaray St. Johnstone veya St. Johnstone karşılaşması var. Galatasaray'ın hazır olmadığını biliyoruz. Galatasaray şu anda transferleri bitirmiş olsa da efendim Cicaldau vesaire bilmem ne, bunlar kadroya alınmadılar. Çok üzerinde durmayalım. Galatasaray'ın böyle çok maçı sürkülese edebileceği tarzda bir oyun oynayamayacağını zaten biliyoruz. Ne yazık ki, ne yazık ki Türk takımlarımız nasıl gidiyorsa Galatasaray'ın son dönemdeki performansını siz de biliyorsunuz. 4 galibiyeti var zaten kaç senede. Ne yazık ki, tekrar altını çiziyorum, ne yazık ki. Ama şu St. Johnstone ya da St. Johnstone denen takımı da yeniver evinde. Yani Galatasaray bu St. Johnstone'ı öyle ya da böyle disiplini olmasa bile, kadro dışı kalanlar olsa bile, Feghouli'yi gönderiyoruz, Falcao'yu gönderiyoruz deseler bile ki bu oyunculardan fayda yoktu zaten Galatasaray'a. Türk takımımızın yanındayız tabii ki de. Hele bu dönemde çok önemli. Daha da baskılı oynamak durumunda Galatasaray ve şu St. Johnstone takımını böyle İskoçya'da sadece kupa maçlarında kazanan bir takım, böyle şampiyonluğu falan olmayan bir takım, orta sıralarda mücadele eden, iniyor çıkıyor falan. Yani şu takımı 2-0 yenmemiz lazım. Riskçilere handikap önereceğim. Riskçilere handikap önereceğim. 1.85 civarında oynayabiliriz kadroya göre. Ama maç 4.5 altında bir bitecektir. Yani 5-0 yenemez Galatasaray diye düşünüyorum. 3-0'a kadar yolu var. Umarım yani çok da üstüne konuşmayız bu maçın. Ya berabere falan biterse ortalık karışır. Onu da söyleyelim şimdiden. Sen Johnstone'u yeneceksin yani. Öyle bir durum var. Bu maçı bir olarak da istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. 1.25 bin öyle bir oranı var. Omonia Tallinn karşılaşması var. Tallinn tabii biraz farklı karakter gösterdi ama Omonia da beni üzen takımlardan bir tanesi. Neden? Çünkü son maçta 1-1 bekliyordum biliyorsunuz ben Olympiakos, pardon Zagreb karşısında 1-1'lik bir skor bekliyordum. Gerçi altta bitebilecek bir karşılaşma olduğunu da şey yaptık ama yani çok da beklediğim tarzda bir oyun gerçekleştirmediler. Yani Zagreb deplasmanında 2-0 kaybettiler. Burada da evlerinde de Rum takımı biliyorsunuz Omonia, Nikosya. Orada da 1-0 kaybettiler ama şimdi böyle kaybettiler falan derken nasıl oynadılar? Şimdi Zagreb'e karşı Zagreb'in 3 katı daha iyi futbol oynadı. Bu önemli. Skor bazında değerlendirirsen, farklı yönde değerlendirirsen 3 katı daha iyi futbol oynadı. Kale dibinden atamadılar. Bunlar da var futbolda. Tabii bunlar da bakıldığı zaman normal şartlarda şu Flora Tallinn denen takımı yenmesi lazım. Tallinn tabii defansa gelebilir. Defansif oynamıyor ama mesela bir geçen karşılaşmasını hatırlayın. Hemen şöyle şuradan bakalım. Çok da detaylandırmak istemiyordum ama Legia Varşova maçında mesela Legia Varşova maçında 1-0 bitmişti. İlk maçta da Legia maçında da ki yener diye düşündüğümüz karşılaşmada da gol attılar ama az gelip gol attılar. Yani çok pozisyona giren bir takım değil. Normali karşılıklı gol yoktur bence. Yani 2-0 Omonia yenebilir. 1-0 Omonia yenebilir. Ne bileyim 0-0 bitebilir. Defans yapıyor çünkü takım olarak Omonia. Karşılıklı gol yok 1.50. Ha ben çok riske girmeyeyim diyorsan ilk yarı 1.5 gol altı 1.30. Onu üçlü kuponuna koyarsan yani muhtemeldir kazanman diye düşünüyorum ben. İlk yarı 2 gol Omonia'da atamaz gibi geliyor. Bir penaltı olmazsa böyle olacakmış gibi geliyor. Yani 1.50 karşılıklı gol yok daha güzel. Riske girilebilir. Heyecanlık takip ediyor zaten, bu misli kupona girmez ama misliye sokacaksan ilk yarı 1.5 gol altı 1.30 yaparsın ve geçersin sevgili dostum. Evet, Rapid Anorthosis karşılaşması var. Anorthosis de daha önceden yine Rum takımlarından bir tanesi. Bir dönem Şampiyonlar Ligi'nde oynamıştı. Hatırlıyorum ben. Ufaktım o zaman ben. Şimdi bu maçta Rapid Wien'den dolayı, Rapid Viyana'dan dolayı daha doğrusu herkes Anorthosis Güney Kıbrıs takımı defansif oynar falan diyor ama işte bunun yapısına baktığımızda, oyun tarzına baktığımızda Anorthosis de çok kapalı bir takım değil ve Avrupa'da da farklı yönde oynayan bir takım. Onu da söyleyelim. Rapid Wien'le, bakın bunun altını çizerek söylüyorum. Rapid Wien'le oynayacaklarından kaynaklı olarak bu karşılaşmada pozisyon sayısının yüksek olmasını bekliyorum ben. Çünkü Anorthosis her ne kadar savunma yapan bir takımmış gibi gözükse de bu maçta gol atabilme ihtimali oynamış oldukları formasyona göre, sisteme göre mantıklı. Ancak şunun da altını çizeyim. Biz Anorthosis, Monorthosis tanımıyoruz, bilmiyoruz. Yani ben oturup da Anorthosis maçlarını izlemiyorum sizler gibi. İzleyen belki vardır. Tanımıyoruz, etmiyoruz. Yani arada böyle karşımıza geldiği zaman yorumladığımız bir takım ama Rapid Wien'i Sparta Prag mücadelelerinde değerlendirdik. O yüzden oradan izlediğimiz kadarıyla bu kadar tempolu bir takımın mücadelesinde 90 dakikaya baktığımızda tempo aşikar gibi gözüküyor. O yüzden 3 gole gidebilir gibi gözüküyor. Ucundan da olsa gidebilir gibi gözüküyor. 1.57 yani 1.60 oranı var. Avrupa oranı da 1.75 seviyelerinde. Bunu da hatırlatalım. Evet, Batumi ve Sivasspor oynayacak. Sivasspor'umuz da Batum'a gitti. Seyirci alınmıyor tabii korona önlemleri doğrultusunda.
Şimdi Sivasspor'u ben aslında iki maçta da beğendim. Normal sisteminde oynuyor. Biraz takım savunmasına ağırlık veriyor Rıza Hoca, onu söyleyelim. Batum'da oynanacağından dolayı bize bir puan yeter burada. Ya bir puan değil de sıfır yani. Maç berabere biterse yeter. Batum'un takımına da baktım. Batum takımına da baktım. Şimdi Batum yine takip etmediğimiz takımlardan bir tanesi olsa da onlar da önde oynamayı seviyorlar. Yani aslında karşılıklı gol var olabilir ama oralara girmeyeceğim. Ben Sivasspor'un gücünün biraz daha fazla olduğunu düşünüyorum Batum'a göre. Bu yüzden kaybetmez diyorum. Onu geçtim 1.30 yani 1-1 işte o civarda biter gibi gözüküyor. Ben burada maç sonu 0 önereceğim sizlere. MBS 1 mi değil mi bilmiyorum. Kadroya bakacağız zaten. Ona göre biz yine katılda yüksek olarak da değerlendirebiliriz. İyi de gidiyoruz. Bakacağız duruma göre. 3.15 güzeldir. Yani 3.15'ten oynanmalı bu karşılaşma. Sivasspor yenilmez 1.30. Bilmiyorum bekler misiniz 1.30'dan? Hani ben bu maça yine 0 atarım. Young Boys maçını çıkartmıştık biz katıl butonunda tek başına. 1-1 skora göre yine. Maç 0 geldi. 2.80 tertemiz. Oynadıysan aldın onu. Bu maçta sanki berabere bitecek bir maçmış gibi gözüküyor. Çünkü Batum'un gücü Sivasspor'u yenecek güce sahip değil gibi gözüküyor. İzlediğim kadarıyla. Baktım çok da böyle istekli olarak bakmadım ama Batum'un bir tane maçına baktım, onu söyleyeyim. Çünkü istemiyorum yani. Hani video çekmek de istemiyorum. Şimdi diyecek bir arkadaşım niye çekiyorsun o zaman? Ya çekmiyordum zaten de bu duyuruları yapmak için çekiyorum. Başka bir şey için değil yani. Oturup da transfer programı, iddaa programı falan yapacak halim yok yani bu durumda. Ben öyle etkileniyorum çünkü benim dostlarım orada, arkadaşlarım orada, vatandaşım orada, herkes orada, hayvanlar orada ki ne kadar hayvansever olduğumuzu da biliyorsunuzdur. Kaç tane köpek, kaç tane kedi besliyoruz falan. Neyse. Trabzonspor Molde maçı var. Şimdi Trabzonspor'u bu maçta göreceğiz. Kapalı kutu hazırlık kampını iyi geçirdi Trabzonspor Abdullah Avcı ile birlikte. Yapılan transferler çok iyi deniyor. Yaş ortalaması yüksek. Bunları konuşacağız. İyi tabii ki de ama bu takım 90 dakikayı çıkartabilir mi? Yani çıkartamaz diyorum ben orada. Takımımıza başarılar diliyorum. Bu maç da bizim için ki Trabzon milleti ve halkı için daha da milliyetçi olan bir halk olduğundan dolayı daha farklı motive olarak oynanacak tabii ki de. Trabzonspor'a başarılar diliyorum. O yüzden buna bağlı olarak da kadromuza da güvenerekten Molde'yi biliyoruz zaten. Çok anlatmama gerek yok. Her zaman anlatıyorum Molde'yi. Molde bu sene önde çok iyi oynuyor. Bakın yani geçtiğimiz sezonkinden daha iyi önde oynuyor. Toparladılar. Bir dönem çok kötülerdi. Ben bayağı bir yere vurdum. Bu ne diye. Beceriksizliği çok fazlaydı. Bunu aşmayı başardılar. Yüzdesel olarak gol pozisyonlarını gole çevirmeye başladılar ama kendi liglerinde. Şimdi geçen sene Avrupa arenasında da iş yaptılar aslında bakıldığında. Genel olarak bakıldığında. Trabzonspor'umuzun da böyle bir karşılaşmada galip gelmeye ihtiyacı var. Ülke puanı açısından ve son dönemde yaşadıklarımızdan dolayı farklı bir sistemle oynayacak bence Trabzonspor.
Ev sahibi 1.5 gol üstü 1.90, ben bunu yazarım. Çünkü hem takımı göreceğiz bu karşılaşmada. Önde bakalım nasıl oynayacak, hem de söylemiş olduğum dış etkenlerde futbolda çok önemli. Taraftar baskısıyla da Akyazı'da biz Molde'ye 2 gol atabiliriz ama kalemizde gol görebiliriz tabii ki de. 2-1 skor yazarım ben. Trabzonspor tarafının 2-1 kazanırını yazarım. %80 %90'da karşılıklı gol var öneririm. %50'de Trabzonspor'un 2 golünü öneririm. Açıklayıcı oldu sanırım. Devam edelim. Monaco Nantes mücadelesi var. Monaco hafta içerisinde Şampiyonlar Ligi ön eleme karşılaşması oynadı. Kaybettiği çok az oyuncu var ama transfer ettiği önemli oyuncular var. Az önce zaten Twitter'dan da bunu paylaştım ben bir tanesini. Bana yardım eden arkadaşımız yok şu anda ama ben şu anda size şöyle göstereyim ekranda. Şu tweet'i attım. Hemen vereyim. Evet. Monaco AZ Alkmaar'dan 20 yaşındaki forvet Myron Bodu'nun transferini açıkladı. 17 milyon euro civarında olması lazım. Önemli bir transfer. Bununla beraber yine yapmış olduğu iki tane daha transfer var Monaco'nun. Yine Volland'ı, Ben Yedder'i vesaire de olduğu için aynı yerden devam ediyor ama Nantes tarafına baktığımızda şimdi Nantes tarafında şöyle bir durum var. Kalifa Coulibaly var. Geçen seneden bilenler bilirler Fransa'dan Kalifa Coulibaly'yi ve Kambore'de takımın başında Şubat'tan beri gelmişti. Devam ediyor. Nantes'tan ne kadar kazandığımızı hatırlayın o dönemde. Son dönemde Nantes'ın 0.5'undan, kornerinden 0.5'undan, kornerinden, üstünden bilmem neyinden, her şeyinden hatırlayın. 8 maç verdik herhalde. 7'sini kazandık. Kombinlerde, ideal kombinlerde vardı. Şampiyonlar Ligi'nden gelmiş bir Monaco var. Evet, çok önde oynuyor. Doğru. Takım savunmasını çok iyi yapamıyor. 2-0 kazandı geldi ama yorgun. Mutlaka yorgun olacak. Nantes için tam bir geçiş maçı bu. Nantes bir tane gol atar diyorum ben. En az da 4 tane pozisyona girer diye düşünüyorum ben. Hoca da aynı hoca. Takımın birçoğu da aynı profilden oluşuyor. O yüzden biraz da eski dönemdeki Monaco Nantes maçı gibi. Yani 1-1, 2-2 falan gibi bir maç olabilir diye yorumluyorum ben. 57 yaşındaki teknik adam da mutlaka takımını Nantes'ı önde oynatacaktır diye düşünüyorum. Son maçımız Cuma gününden Midtjylland'la Vejle oynayacak. Tabii bunun oranı açılmadı. Sadece şöyle bir bilgi verelim. Bizim çok kazandığım dediğim karşılaşma bu maç. PSV maçında erken saatlerde Twitter'dan bir duyuru yaptık. Katıl butonuna bir duyuru attık. Herkes oynadı. Herkes. 1500 kişi bu maçın handikapını 3-0 skora göre, 2-0, 3-0'lık skora göre her şeyi oynayın diye de Exclusive'dekilere ve birim sistemi paketindekilere söyledik. Diğer paketteki arkadaşlarımıza da bilgiyi attık. Dedik ki bakın aha böyle bir bilgi var.
4 tane Covid var. 3 tane sakat var Midtjylland'da ki nasıl oynadığını biliyorsunuz Celtic maçında. Vejle'de yeni gelen bir takım. Danimarka birden geldi. Hala bu Covid'lerin süreceğini, idmana çıkamayacağını, sakat olan oyuncuların olduğunu biliyoruz. O yüzden sürpriz çıkabilir diye ki Midtjylland'ın oyununu normal şartlarda yorumladığımızda çok gollü bir Vejle galibiyeti alabilirdi. Bu sene öne çıkan takımlardan bir tanesi olacak bir kere Midtjylland. Onu söyleyelim. Yani 3-1 falan yenebilir normal şartlarda. 4-1, 4-2 falan. Ama böyle bir durumdan yine Şampiyonlar Ligi vesaire gibi işte PSV'le oynadın öyle ya da böyle oynadın. İlk golü mesela Madueke'den uzaktan yedim falan. Değişik bir goldü. Ama PSV maçı ilk yarıdan bitirdi zaten. Şimdi bu Vejle karşısında da yorgun, eksik, Covid olan takım karşısında bir sürpriz çıkabilir diye düşünüyoruz. Neden çıkabilir diye düşünüyoruz? Çünkü bu nedenlerden, bu dış etkenlerden dolayı böyle durumlarda ne yapıyoruz sevgili dostlar, iddaa severler? 2-3 gol yazıyoruz, bekliyoruz. 1.70, 1.75 falandır oranı. 2-3 gol yazıyoruz. Diyoruz ki 1-1'de kalırsa yanmayalım. Ve ana kuponumuza koymuyoruz. İkinci yaptığımız, yani atıyorum 50 lira oynadın bu tarafa, 20 lira oynadığın kupona bunu koyabilirsin diyoruz 1.70'ten. Bizim önerimiz bu tabii ki de. Benim anlatacağım bu yöndeydi karşılaşmalar. 5 tane Perşembe, 2 tane de Cuma gününden ama bunların hepsini boş verin. Bunları zaten oynuyorsunuzdur. Benim videonun başında 15 dakika sizlere anlatmış oldum. 20 dakika sizlere anlatmış oldum. Neredeyse aynen 10 dakikadır maçları anlatıyorum. Bilgilere tekrardan başa alarak bakın. Yarından itibaren de benden bilgi bekleyin gönderecekseniz. Yorum da yazın bu konu hakkında. Bir görelim kimler bizlerle, kimler bizlere yardım edecek. Beğeni desteklerinizi de sadece videoyu fazla kişi izlesin diye istiyorum bu sefer. Atın abi 2000 falan. Yani bugün bir sanatçımız çıkmış bağırıyor. Millet kıçını başını açıyor. Neler neler yapıyorsun falan. Atın abi, herkes bassın ya. Bassın herkes, böyle bir videodan 1000 beğeni falan gelmesin bak söylüyorum ben. Çünkü yapmayacağım yayın. Yapmayacağım devam ederse. Atın 2000 beğeni, herkes izlesin dışarıdan. Numaraları alsınlar, telefon açsınlar, ilgilensinler, ilgi alaka bir şey olsun. Yani öyle boş boş TikTok videosu, göt videosu izleyeceğinize atın bu tarz videolara, insanların yardım etmek istediği videolara like atın. İnsanlar da görsünler. İddia oynuyorlarsa ayrı konu. O zaman ayrı isteriz onu. Atarsınız atmazsınız o ayrı. Ama burada atın. Hesabınız yoksa da oluşturun. Beğeni atın. Bu kadar basit. Sevgiler, saygılar. Hoşçakalın.